Merhaba Çat Kapı'nın değerli izleyicileri. Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz efendim. Yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında öncü olan firmalarımızı ekranlara taşımaya devam ediyoruz efendim. Bizler bugün rotamızı Batman merkeze çeviriyoruz. Tekstil alanındayız. Şimdi bu alanla alakalı çok kıymetli bilgiler, güzel kareler taşımış olacağız ekranlara ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Ömer Bey var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve buradaki işleyişi bizzat kendilerinden öğrenmiş olalım. Ömer Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz kadim memleketimize.
Hoş bulduk. Ömer Bey, şimdi sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Efendim, biz Batman sektöründe 1978'den bu yana giyim sektörünün üzerinde uğraşan firmayız. Şenses Giyim adı altında yürüttüğümüz bu sektörde bay, bayan, çocuk giyim, çeyiz, iş giyim, bunları kaliteli ürünleri uygun fiyata mal edip tüketicilerimize sunmak sürecindeyiz. Yani bu da bir nevi memleketimize, Batman'ımıza yaptığımız bir faydadır. Mevlana'nın şu sözü var, insanların en hayırlısı insanlara fayda verendir demiş. Çok güzel bir kelimedir. Biz de burada imalattan halka, toptan fiyatına perakende üzerinden yürümek istiyoruz. Elhamdülillah çok şükür de 1978'den bu yana giyim sektöründe bir çıta haline gelmiş bulunmaktayız. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde de nam salmış bulunmaktayız.
Harika. Aslında 1978'den beri hizmet veriyoruz ve şu anda hala aktif bir şekilde hizmetlerimiz devam ediyor. Perakende ve toptan ayağımız var dedik.
Doğrudur.
Şimdi ben öncelikle perakendeden başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi bizler burada çocuk, aynı zamanda yetişkinlere de hitap ediyoruz dedik. Oldukça ürün yelpazemiz geniş. Perakende de sadece peki bölgeye mi hitap ediyoruz yoksa Türkiye 81 il şeklinde perakende ayağında da yer verebiliyor muyuz?
Türkiye 81 ilde sanal ortamda, internet ortam üzerinde yaptığımız aktif ticaretler var. E-ticaret dediğimiz. Diğer şekilde Batman ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde şube sisteminde her ilde bir şubemiz mevcuttur. Giyim üzerine Şenses adı altında. Her mağazamız 500-600 metrekare üzerindedir metrekare olarak ve A'dan Z'ye çocuk giyiminde her türlü ürünü bulunduruyoruz. Yani bir müşterimiz geldiği vakit boş çıkmama adına Yaptığımız bir hizmettir bu.
Harika. Çocuk giyim var dedik ama yaş aralığı kaçtır peki?
Doğrudur. Çocukta 0-16 yaş grubu üzerinde ilerliyoruz. 0-16 yaş grubu üzerinde A'dan Z'ye her şey bulunabiliyor.
Harika. Şimdi bizler online bir şekilde anladığım kadarıyla yine perakende ayağımızda alışveriş yapabiliyoruz. Şimdi biliyorsunuz, evet bazen modelleri çok beğeniyoruz ya da çocuklarımıza modelleri beğeniyoruz ama ya kilodan ya boydan ya da renkten kaynaklı bir sıkıntı yaşanıyor. Bu takdirde peki değişimler sağlayabiliyor muyuz?
Bizim normal mağazalarımızda bile ürünlerimizde bir aya mühlet, bir ay süre veriliyor. İster değişim, ister para iadesi. Burada tüketiciye kolaylık sağlıyoruz. O yönden biz burada yerel esnaf olarak tercih ediliyoruz.
Harika. O yüzden de aslında 78'den beri sektördeyiz.
1978'den beri bu sektör içindeyiz çok şükür. Hala da devam ediyor yani.
Harika. Şimdi ben birazcık toptan ayağımıza da geçmek istiyorum. Şimdi toptan bir şekilde bizler gönderimler de sağlıyoruz anladığım kadarıyla.
Toptan şekilde gönderimler sağlıyoruz. Bizim Güneydoğu ve Batı tarafında demiyorum. Kendi bölgemizde ilçelerimiz olur. Kozluk'tur, Kurtalan'dır, ABC. Yani bütün firmaların, bütün müşterilerimiz gelir. Pazarcısından tut poşetçisine, mağazasından tut fuar merkezine. Herkesin ihtiyacını giderme şeyindeyiz yani. Çok şükür 1000 metre, iki kat 1000, 1000, 2000 metrekare yerimizde toptan olarak da mevcut. Toptan işi olarak da yani bu sektörde iyiyiz. Başta zaten biz toptancıydık. Sonradan perakendeleştik. Bunu da söyleyeyim. Altını çizelim. Başta toptan ayağımız vardı. Sonradan halka hizmet vermek amaçlı toptan fiyatına perakende mağazalarımızı oluşturduk.
Harika. Şunu da sormak istiyorum. Aslında uygun fiyatlara bizler burada insanlara yardımcı olma amaçlı aslında burada ürünlerimizi satıyoruz ama imalat ayağımız var mıdır peki?
İmaldan yok. Lakin toptan aldığımız yerler Türkiye'nin her bir ilinde biz mal buluyoruz. Her bir ilinde atıyorum şu gömlek nereden çıkıyor? İlk şehirde oradan alıyoruz. Tişört nereden çıkıyor? İlk şehirde oradan alıyoruz. Her ilden biz ürünü bulup yerinden alıp tüketiciye sunuyoruz.
Harika. Bu noktada aslında ürünün kalitesini sağlamak sizin için zor olmuyor mu? Çünkü farklı illerden alıyoruz dedik ürünleri.
Doğrudur. Her firmanın kendine özgü bir imalat şeyi vardır. Biz bunları eliyoruz, seçiyoruz. En iyi malı en uygun fiyatta satmaya çalışıyoruz.
Harika.
Önemli olan da o zaten.
Aynen öyle. Yani burada önemli olan bir ürünün kalitesi, çünkü kumaşlar gerçekten özellikle çocuk alanında çok çok önemli. Çünkü pamuklu kumaşlar tabii ki ebeveynler tarafından ilk tercih edilen kumaşlardan birisi oluyor galiba, değil mi?
Biz bu bölgede çok çocukta üstümüze yok diyebiliriz. Yerel esnaf olarak. Yerel esnaf olarak biz Baya baya iyiyiz. Yani çok şükür. 0-16 yaş grubu getirdiğimiz ürünler çok çok takdir ediliyor tüketici firma taraflarından. Yani memnunuz. Olumlu tepkilerden de memnunuz yani.
Çocukta sadece giyim alanı mı var yoksa farklı yan ürün satışlarımız var mıdır? 0-16 yaş dedik ama.
0-16 yaşta çeyiz olabilir, bebe ürünü olabilir, hastane çıkışı olabilir, çorabı olabilir. Yani bir müşterinin ihtiyacı olabilecek her şeyi bulunduruyoruz mağazamızda. Özellikle perakende mağazalarında.
Harika. Ben şunu da sormak istiyorum. Aslında uzun senelerdir sektörün içindesiniz. Sürekli bir sirkülasyon var. Peki kuruluş hikayesi nasıl başladı buranın?
Şimdi babam rahmetli, Allah rahmet eylesin, 2 yıldır biz Çınar'ımızı kaybettik.
Başınız sağ olsun.
Rahmetli babam bohçayla başladı bu işe. Sırtında bohçayla başladı. Sonra bohça attı, tavlaya geçti. Tavladan sonra küçük bir mağazayla başladı. O küçük mağazadan sonra mağazalarını genişletti, büyüttü. Yani babamın hikayesi bohçacılıkla başlamıştır.
Wow, harika.
Biz bu çaput, yani bizde benim babamın bir lafı vardı, çaput. Bizim işte çaput der, bu çaput işi. Biz de çaputçu neslinden gelmiş oluyoruz yani.
Harika. Tam bir başarı hikayesi aslında. Bir bohça sırtımızda, sonrasında birçok yerde şubesi olan bir mağaza olarak hizmet veriyoruz. Peki kaç mağazamız, daha doğrusu şubemiz vardır burası hariç?
Şimdi yeni yeni şube çalışmalarımız da mevcuttur. Zamanımız olursa buraya da size gezdirmek isterdim tabii ki. 1000 metreye yakın kare bir mağazamız var Batman'da yine içinde. Batman genelinde 10'a yakın şubemiz mevcuttur. Ayrıca de Güneydoğu ve Anadolu merkezlerinde de şubelerimiz mevcuttur. Şenses Giyim adı altında gezdiğiniz zaman görmüş olabilirsiniz yani.
Harika. Aslında oldukça geniş bir ağda hizmet veriyoruz. Peki ilerleyen zamanlarda neler yapacağız? Şenses Giyim'i nerelerde göreceğiz?
İlerleyen zamandaki bizim sektörümüzün, yani biz daha ne kadar ileri taşıyabiliriz derdindeyiz. Yani bizim burada bir şube açmamız halkımıza, memleketimize bir fayda olarak görüyoruz. Çünkü toptan fiyatına perakende malı halkımıza sunmuş oluyoruz.
Evet.
Burada bütçe oluyor, burada kalite oluyor. Bu bizim için önemli bir şeydir. Müşteri portföyünü memnun etmek. Karşıdaki firmanın, tüketicinin bizden memnun olması bizi daha da bir feyz veriyor. Daha da çok şube açma şeyine yönlendiriyor. Yani biz memnun oluyoruz olumlu tepkilerden.
Harika. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Aslında alanınız zor bir alan. Neden zor bir alan? Çünkü haftada bir trendler değişiyor, ürünler değişiyor. Bu noktada takibi de çok zor diye düşünüyorum. Peki takibi nasıl sağlıyorsunuz burada?
Özellikle bayan, size gelen, sizde bayan hafta yetişemiyor size.
Evet.
Bayan ürünleri çok trend değişiyor, haftada bir değişiyor. Biz bunun için dışarıda Ben olurum, benim birader olur. Dışarıda ayda bir 15 gün dışarıda kalırız. Ürün takibi yaparız. Ki trend ürün modelleri yakalayalım diye. Bunun takibini yapıyoruz.
Harika, aslında burada takibini de sağlıyorsunuz.
Bu önemli. Önemli, önemli.
Önemli. Şimdi biliyorsunuz ki bu alanda çok fazlasıyla hizmet veren firmalarımız var ve mutlaka sizleri onlardan ayıran bir özelliğiniz vardır diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Peki bunlar nelerdir sizce Ömer Bey?
Biz yerel esnaf olarak Şenses Elit adı altında ilerlediğimiz bu sektörde bizi farklı kılan ürünün kalitesi ve fiyat politikası. Biz buna çok dikkat ediyoruz çünkü milletin cebine.
Harika.
Yani bir slogan yazmışız, az parayla çok alışveriş diye. Yani biz bunun üzerinde, biz bunu yazmışsak bunu uygulamamız lazım. Biz bunun üzerinde yürüyoruz. Elhamdülillah çok şükür de bugüne kadar da yürümüşüz. Tüketicilerden de olumlu tepkilerimiz var. Memnunuz yani.
Harika. Şimdi değerli izleyicilerimiz mutlaka bu güzel ürünleri ekranları başında görüyor olacaklar ve sizlere ulaşmak isteyeceklerdir. Peki sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler Ömer Bey?
Şensesler Elit yazıldığı zaman sanal medyada telefonumuz, adresimiz, ulaşabileceğimiz numaralar mevcuttur.
Harika. Aslında sizlere ulaşım da çok kolay demiş olalım.
Ulaşım rahat.
Ömer Bey, peki son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Tüm izleyicilerimizi kendi mağazamıza, sanal medyadan olsun, buradaki yerden olsun alışverişe bekliyoruz. Az parayla çok alışveriş sloganı ile yürüdüğümüz bu yolda kendi ürünlerimizi de onların da giymesini tavsiye ediyoruz.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım.
Ben de ekibimizin adına size hoş geldiniz diyorum tekrardan kadim memleketimize. Tekrar bekliyoruz.
Hoş bulduk. Efendim, sizler de uygun fiyata çok kıyafet almak istiyorsanız, yeni trend ürünler giyinmek istiyorsanız geleceğiniz ilk adres burası olmalı diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.